Allah'a ve Allah'ın dinine karşı savaş açanların, Allah'ın adının anıldığı mabetlere saldıranların veya Allah'ın evini yıkmaya kalkışanların sonu daima hüsrandır. Bu, kudreti sonsuzun kainatta vaz ettiği değişmeyen kanunlarındandır. İnsanlık tarihi bunun ibret veren örnekleriyle doludur. İşte tarih sayfalarından insanoğluna bir misal daha. Kabe'yi yıkmaya gelen Yemen kralı Ebrehe ve ordusu, Mekke yakınlarında, üzerlerine gönderilen sürü sürü kuşlar ve onların attığı taşlar neticesinde adeta çiğnenmiş ve yenmiş ekin tarlasına döndürülmüştü. Kabe'yi yerle bir etmeye gelen güçlü ordu yerle bir olmuştu. İşte şimdi hala o günden izler ve sesler taşıyan o mekana gidiyoruz.
Necati Hocam, e, sizinle bu mübarek topraklarda yaptığımız seyahatte gerçekten bizi heyecanlandıran bir yere getirdiniz. Çocukluğumuzdan beri e, Kur'an-ı Kerim'in surelerini öğrenirken bize ilk belletilen surelerden bir tanesi Fil Suresi olmuştur. Hemen anlatmışlardır işte Fil Suresi'nden yola çıkarak Ebrehe'nin fil ordusuyla buraya gelmesi, işte fil ordusuyla Kabe'yi yıkma girişiminde bulunması gibi. Ve siz de şimdi bizi bu vadiye getirdiniz ve buranın Fil Suresi'yle alakasından bahsettiniz. Bu konu hakkında bir bize aydınlatır mısınız?
Evet, burası kitaplarda geçen, tarih kitaplarında geçen rivayetlere göre fil ordusu Taif'ten inmiş ve burada da gecelemiştir. Buradan Mekke'ye doğru hücuma geçmişlerdir. Hatta Ebu, e, Ebu Tal, e, Abdülmuttalip Efendimizin dedesi buraya gelmiş ve buradaki ordu karargahında Ebrehe ile görüşerek onundan develerini istemiştir.
Efendimizin dedesi. Şu meşhur hadise, hani çadıra geliyor Ebrehe'nin yanına.
Evet.
Ebrehe de bu e, Mekke'deki Beni Haşim'in reisi gelip de af dileyecek diye düşünüyor. Ve ondan sonra o da develerini isteyince şaşırıyor. Ben de af dileyeceğini düşünmüştüm. O meşhur sözü söylüyor değil mi hocam?
Evet, diyor ki ben develerimin sahibiyim, beytin sahibi vardır, beyti kendisi korur diye. Bu şekilde büyük bir iman ve ihlasın ifadesi olarak belirtir. Fil ordusu Taif'ten gelir, buraya konaklarlar. Buradan çıkarak şu vadinin içerisinden, Vadi Mugammes'ten Vadi Nar'a geçerler. Vadi Nar şimdi Mina ve Müzdelif arasında bir vadidir. Buraya Vadi Muhassar denir. Burası azap gördüğü için, fil ordusu burada helak edildiği için harem hududuna varmadan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem der ki azap görülen yerlerden hızla geçin, orada beklemeyin. O bakımdan o vadide durulmaz ve o vadide de vakfe falan yapılmaz.
Peki hocam, bu Ebrehe'nin e, buraya geldiği fil ordusunun başına bir büyük filden bahsediliyor. Bir yerde durup artık ileriye gitmediği ve onların ileriye bu büyük fil olmadan gittiklerine dair. Onun yerini biliyor muyuz?
Onun yeri bu vadinin içerisinde şey olarak, yani harem hududundan önce duruyor.
Habese habisün diyor. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisinde geçen, bilhassa Hudeybiye'de olan hadise de vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in devesi de belli bir yerde ileri gitmemiştir, çökmüştür. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem der ki habese habisün kel fili. Yani fili hapseden ettiği gibi fil de Allah-u Teala tarafından hapsedilmiştir, harem hudutlarına girmemiştir ve bu vadinin içerisindedir orası. Yani harem hudutlarına varmadan ebabil kuşları şey yaparak, hücum ederek Ebrehe ordusunu burada altmış bin kişiyi helak etmişlerdir.
Yani işgal ordusu, Ebrehe'nin ordusu harem hudutlarına girmeden helak ediliyor.
Girmeden helak olmuşlardır. Evet.
Fil suresi anlatıldığı kadarıyla o küçük kırlangıç gibi bu bölgede gördüğümüz sağan dillerden galiba değil mi hocam bu ebabil denilen kuşlar? O üçgen kanatlı.
Belki o zaman bu iş için yaratılmış kuşlar da olabilir. Belki bu mıntıkada olan kuşlar da kullanmış olabilir. Bu Allah'ın kudretinin bir eseridir. Dikkat çeken bir nokta da fillere karşı ufacık kuşların kullanılması.
Ve o küçük kuşlar kaynatılmış taşlar surede ifade edildiği haliyle onları atıyorlar ve bu taşlarla onlar helak oluyorlar.
Evet. Evet. Sure. Evet.
Yenik ekin yığınları haline geliyorlar değil mi hocam?
Evet.
Onlar gibi.
Böyle sanki keyasun me'kul yani o şekilde şey yapılıyor.
Hocam Allah razı olsun, çok teşekkür ederiz.
Cümlemizden rica ederim.
Gerçekten büyük bir tefekkür bu hadise. E, Fil suresindeki gibi. E, ve bize bu vadileri görünce bir surenin bize anlattığı hadisenin ortamında bulunmak bize açıkçası o günleri yeniden yaşatmış oldu. Özellikle Efendimizin dedesinin develerin sahibi benim, ben onlara sahip çıkıyorum.
Evet, doğru.
Kabe'nin sahibi kendi beytini koruyacaktır demesi de o tevekkül anlayışı bize açıkçası çok güzel bir tefekkür ufku açtı. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Rica ederim. Sağ olun.
Tarihte fil vakası olarak adlandırılan bu olay kesin mucizelerdendir. Asla sade bir tabiat olayı olarak açıklanamaz. Nakil yönünden de kesindir. Zira Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sureyi okuduğunda Mekke'de kırk yıl önce olmuş bu hadiseyi görmüş çok kimse vardı. Yani vak'a Araplarca bilinen ve onlarca meşhur bir olaydı. Hatta onlar bunu tarihin başlangıcı olarak kabul etmişlerdi. Öyleyse Fil suresinde maksat onların bilmediği bir olayı kendilerine anlatmak değildi. Gaye onlara bildikleri bir şeyi hatırlatmaktı. Hedef bu hatırlatmanın ötesinde gizliydi. Ders ve ibret almak. İbret alınsaydı tarih tekerrür mü ederdi? Ama gel gör ki bilemediler ve göremediler. İşte bu olay tam olarak Kur'an'da şöyle anlatılmaktadır. Rabbinin ashab-ı file ettiklerini görmedin mi? Onların hile ve düzenlerini boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabili sürü sürü kuşları salıverdi. Bunlar onlara pişkin tuğladan yapılmış taşlar atıyorlardı. Nihayet onları yenik ekin yaprağı gibi yapıverdi.